Evet arkadaşlar, bugün sizinle düzgün çokgenleri işleyeceğiz. Kenar uzunlukları ve iç açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere biz düzgün çokgen diyeceğiz arkadaşlar. Bakın hem kenar uzunlukları eşit olacak hem de iç açılarının ölçüleri birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yukarıdaki şekillerden hangileri düzgün çokgendir diye bir sorumuz var. Bakalım arkadaşlar, mesela A şekline bakalım. 2, 2 santim aşağı, 2 santim sola, 2 santim yine yukarıdan aşağı. Her bir bakın kenar uzunluğu 2'ye 2 birim gitmiş. Kenar uzunlukları eşit ve her biri dik geldiği için 90 derece açıları arkadaşlar. O zaman A şekli bir düzgün çokgendir arkadaşlar. Demek ki A şekline düzgün çokgen diyebiliyoruz. Hem açıları hem kenarları eşit. B şekline bakalım arkadaşlar. Bakın B şeklinde şuraya 2 birim gitmiş ama şuraya 2 birim gitmiş diyemem arkadaşlar. Ya aşağıya doğru 2 birim ya sağa ya sola 2 birim gitmesi gerekiyor. Şuranın uzunluğunun 2 birim olup olmadığını bilmediğim için bu düzgün çokgen değildir arkadaşlar. Şuraya gelelim arkadaşlar. C şekline bakarsak bakın bu 2 birim sola, 2 birim aşağı, 2 birim sağa, 2 birim aşağı, 2 birim aşağı, 2 birim sağa, 2 birim sağa, 2 birim yukarı. Bakın hep 2'ye 2, 2'ye 2, 2'ye 2 şeklinde gitmiş. Demek ki o zaman kenar uzunlukları nedir? 2'ye 2 gittiği için eşittir arkadaşlar. Ve bakın birbirine dik geldiği için yine 90 derece ile açıları da eşittir arkadaşlar. O yüzden bu da bir düzgün çokgendir arkadaşlar. Şu soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi düzgün çokgendir? Bakın arkadaşlar 60, 60, 60. Üçgenin iç açıları toplamı 180'di biliyorsunuz ve eşit paylaşmış. Demek ki bu bir eşkenar üçgen arkadaşlar. Tüm açıları eşit çünkü. Eşkenar üçgense kenarları da eşittir arkadaşlar. O yüzden bu düzgün bir çokgendir. Hem kenarları hem açıları eşit. İkinci şeklimiz düzgün çokgen değildir. Çünkü açıları bakın birbirinden farklı. O yüzden bu düzgün bir çokgen değildir arkadaşlar. Üçüncü şekilde ise arkadaşlar bakın yine bütün iç açıları eşit. Bütün iç açıları eşitse bütün kenarları da eşit arkadaşlar bakın. O yüzden bu düzgün bir çokgendir. Şuraya bakalım arkadaşlar. Yine bütün iç açıları eşit. Bütün açıları eşitse yanlardan giden kollar da eşit olacağı için arkadaşlar bu da yine düzgün bir çokgendir. Evet arkadaşlar. N kenarlı bir düzgün çokgenin N tane iç açısı olduğundan dolayı arkadaşlar bir tane iç açısının ölçüsünü şu şekilde buluyoruz arkadaşlar. N-2 çarpı 180 bölü N. N kenar sayısıydı arkadaşlar. Burada zaten diğer dersimizde görmüştük. N-2 çarpı 180 iç açıları toplamını veriyordu bize. İç açıları toplamını kenar sayısına böldüğümüzde bir tane iç açısını buluruz arkadaşlar.
N tane dış açısı olduğundan bir dış açısının ölçüsünü nasıl buluruz arkadaşlar? Dış açısının ölçüsünü ise bütün çokgenlerin dış açıları 360 dereceydi arkadaşlar. 360'ı kenar sayısına bölersek bir tane dış açısını hesaplayabiliriz arkadaşlar. Evet, sorulara bakalım arkadaşlar. Düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsünü bulalım. Bakın arkadaşlar, burada bir iç açısının ölçüsünü nasıl buluyorduk? X diyelim bir tane iç açısının ölçüsüne. N eksi 2 çarpı 180 iç açıları toplamını veriyordu arkadaşlar. Bunu kenar sayısına böldüğümüzde arkadaşlar n kenarlıydı. Kenar sayısına böldüğümüzde bir tane iç açısını buluyorduk arkadaşlar. Düzgün sekizgen dediği için n yerine 8 alacağız arkadaşlar. Sekizgen dediği için 8 eksi 2 çarpı 180 bölü yine n yerine 8 alacağız. N kenar sayısıydı arkadaşlar. Bu bize bir iç açısının ölçüsünü verecek. 8'den 2 çıktı arkadaşlar. 6 çarpı 180 bölü 8. 6 ile 180'i çarparsak arkadaşlar bakın 1080 yapar. 1080'i de 8'e bölersek arkadaşlar 135 yapar. Demek ki düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsü 135 dereceymiş arkadaşlar. Diğer bir soruya geçelim. Düzgün bir 12genin bir dış açısının ölçüsü nedir demiş arkadaşlar. Bakın bir dış açısına y dersek arkadaşlar. Bir dış açısının ölçüsü 12gen olduğu için dış açısının ölçüsünü 360 bölü n'den buluyorduk arkadaşlar. Yine n kenar sayısı 360'ı 12gen olduğu için n yerine 12 yazacağım. 360'ı 12'ye böldüğümde bir dış açısının ölçüsünü bulacağım arkadaşlar. 360'ı 12'ye bölersek de 30 çıkar arkadaşlar. Demek ki bir dış açısının ölçüsü de 30 dereceymiş. Evet arkadaşlar, sorularla devam edelim. A, B, C, D, E düzgün beşgenmiş arkadaşlar. Bize X'i ve Y'yi soruyor. Önce bu bir beşgense arkadaşlar, düzgün beşgense düzgün beşgen olduğunu söylemiş. Bir iç açısını bulabiliriz arkadaşlar. Bir iç açısının ölçüsünü nasıl buluyorduk? N eksi 2 çarpı 180 bölü yine kenar sayısına bölüyorduk iç açıları toplamını arkadaşlar. Buradan bir iç açısını bulabiliriz. N'imiz beşgen olduğu için n yerine 5 yazıyorum arkadaşlar. 5 eksi 2 3. 3 çarpı 180 bölü 5. 3 ile 180'i çarparsak ne olur arkadaşlar? 540 yapar. 540'ı da 5'e bölersek 108 yapar arkadaşlar. Bakın şurası 108 dereceymiş. Şu bir iç açısının ölçüsü değil mi arkadaşlar? 108 dereceymiş. Peki şurada bir şeye dikkat ettik arkadaşlar. Şu başka bir kalemle gösterelim. Düzgün beşgense bütün kenar uzunlukları birbirine eşit değil miydi arkadaşlar? O zaman şu kenarla şu kenar birbirine eşittir. Dolayısıyla burası, o zaman burada bir ikizkenar üçgen var. Burası y ise şurası da y'dir.
Şu açı 108 ise arkadaşlar şuradaki üçgene bakıyorum. Üçgenin iç açıları toplamı kaçtı? 180'di. 180'den 108'i çıkarırsam şu iki açının toplamını bulurum arkadaşlar. 180'den 108'i çıkaralım. 72 mi kalır çıkar arkadaşlar? 72 ikizkenar olduğu için iki eşit parçaya ayrılacaktır arkadaşlar. 72'nin yarısı buradan, yarısı y açısıdır. 72'nin yarısı kaçtır arkadaşlar? 36. Demek ki y açısı 36. Şuradaki açıya da 36 düşer. Y'yi bulduk 36 arkadaşlar. Şuraya bakalım. Şurada yine beşgenin bir iç açısı yok mu arkadaşlar? Şuraya bakacak olursak. Beşgenin bir iç açısını az önce 108 mi bulduk arkadaşlar? O zaman burası da 108'dir. Yani x artı y'nin toplamı 108 mi olacak arkadaşlar? 108 ise buradan 108'den y'yi çıkarırsam arkadaşlar, bakın tamamı 108'di. Y'yi çıkarırsam geriye x kalır. Y'yi biliyorduk 36. 108'den 36'yı çıkarırsam arkadaşlar ne kalır? 72 kalır. Demek ki x de kaçmış arkadaşlar? 72'ymiş. Bal peteğinin birinin gözeneklerinden birinin bir iç açısının ölçüsünü bulun diyor arkadaşlar. Bakın bal peteği şekli neye benziyordu arkadaşlar? Şu şekildeydi değil mi? Yani düzgün altıgene benziyordu. O zaman altıgenin aslında bir iç açısının ölçüsünü sormuş bize. Bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü kenar sayısına bölmekle yine bulunuyordu arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, altıgen olduğuna göre n yerine 6 yazıyorum. 6'dan 2 çıktı 4. 4 çarpı 180 bölü 6 diyeceğiz arkadaşlar. 4 çarpı 180 ne yapar arkadaşlar? 720 yapar. 720'yi 6'ya bölersek arkadaşlar buradan 720 bölü 6'dan 120 derece çıkar arkadaşlar. Demek ki bir tane iç açısının ölçüsü altıgenin 120 dereceymiş arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün iki katı olan düzgün çokgenin kenar sayısını bulalım demiş arkadaşlar bize. Bakın biz kaç kenarlı olduğunu bilmiyoruz. Bir çokgenimiz var. Şu şekilde ya da şu şekilde. Bakın arkadaşlar şurası bir iç açısıdır değil mi çokgenin? Şurası da bir dış açısıdır arkadaşlar. Şurası da bir dış açısı çokgenimizin. Bir iç açısıyla bir dış açısının demiş bize. Bir iç açısı bir dış açısının iki katıdır demiş o zaman. Arkadaşlar dış açısına x dersek o zaman iç açısı bunun iki katıysa 2x deriz değil mi arkadaşlar? Bakın şuraya bakarsam doğrusallık var burada değil mi arkadaşlar? Yani 2x ile x'in toplamı ne olacak? 180 derece olacak. 2x artı x eşittir 180 derece ise 3 tane x eşittir 180 ise her tarafı 3'e bölelim arkadaşlar. X burada yalnız kalır. 180'i 3'e bölersek 60. Demek ki bir dış açısı 60 arkadaşlar. Bir iç açısı bunun iki katı olduğuna göre 120 mi arkadaşlar?
Peki bize bunu sormuyor. İç açısı ya da dış açısı nedir dememiş. Kenar sayısını bulun demiş. Kenar sayısını bir dış açıdan gidebiliriz. Bir dış açının ölçüsü 360 bölü n değil miydi arkadaşlar? Burada n kenar sayısıydı. Bir dış açısının ölçüsü kaça eşit arkadaşlar? 60'a eşit. Demek ki biz bunu bir dış açısının ölçüsünü 60'a eşitleyeceğiz. 360'ı hangi sayıya bölersek 60 çıkar? 6'ya bölersek 60 çıkar o zaman. N nedir arkadaşlar? 6'dır. Demek ki bu bir altıgenmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim ödevimize. Düzgün çokgenlerle ilgili devlet ders kitabımızdan arkadaşlar sayfa 197'deki alıştırmalar, ödev, iyi çalışmalar.